Göllüce Mahallesi'nde hala zamana karşı meydan okuyan 2000 yıllık olduğu tahmin edilen zeytin ağacı zeytinlerini vermeye devam ediyor.
İznik'e bağlı Göllüce Mahallesi'ndeki 1700 yıllık zeytin ağaçları hem ihtişamı hem de hala ürün vermesiyle ilgi odağı oluyor. Kutsal kitaplarda bile adının geçtiği bu ağaçlar, bölge halkı ve ziyaretçilerin uğrak noktası oluyor. Yüzyıllar boyunca birçok tarihi döneme tanıklık eden zeytin ağacı, doğanın gücünü ve zeytin üretimindeki köklü geleneği gözler önüne seriyor. Yöre halkı bu kadar uzun süre hayatta kalmasının ve hala zeytin verebilmesinin, doğal şartlarının uygunluğu ve iyi bakımla mümkün olabileceğini belirtiyor. Ağaçların korunması için büyük özen gösterilirken, elde edilen ürünler de özel bir değere sahip.